Merhabalar arkadaşlar, Geleceğe Seslen video eğitim serimize devam ediyoruz. Bu dersimizde depolama ve aktarım üzerine konuşacağız. Çekim sonrası süreçlerin en önemlisi olan depolama aslında cihazdan gelen görüntülerin diske kaydedilmesi sürecidir. Tabi bu diske kaydedilme süreci bir taraftan artık post prodüksiyona, yani prodüksiyon sonrası sürece gidecek olan görüntülerin de saklanması, muhafaza edilmesi süreçlerini de kapsar. Bu yüzden yani makinelerimizin daha önce konuştuğumuz gibi SD kart ya da kompakt flash ya da mikro kart gibi cihazlara kaydedildikten sonra artık harici disk dediğimiz ya da işte buna external disk de deniyor. Harici disklere kaydedilmesi ya da belki de bilgisayarımızda yeterli yer varsa bilgisayarımıza kaydedilmesi gibi bir süreçleri kapsıyor. Burada önemli detay çalışacağımız görüntülerin sabit bir yerde ve bir kaynakta olmasının önemi. Zira kurguda çalışırken, yani kurgu programını attığımızda programdaki görüntülerin mutlaka bir ya da birkaç kaynaktan geliyor olması ve o kaynakları da sağlıklı bir şekilde kurgu işimiz bitene kadar, yani çıktı alana kadar, film oluşturana kadar mutlaka saklamamız gerekiyor. Bu noktada ister kartlarınızı bilgisayarınıza doğrudan takarak kullanabilirsiniz. İsterseniz bir harici diskiniz varsa harici disklere de görüntüler aktarılabilir. İsterseniz bilgisayarınızda yer vardır, oraya aktarabilirsiniz. Tabii mesele bundan ibaret değil. Depolama aynı zamanda dijital depolama dediğimiz, yani bulut sistemleri, cloud sistemi dediğimiz sistemler kullanılarak da yapılıyor. Bu sistemlerin belli başlılarından bahsedecek olursak bunlar Google Drive, Microsoft OneDrive, Apple'ın iCloud sistemi gibi sistemlerden bahsedebiliriz. Bunlar kullanıcılara ücretsiz belli alanlar sağlıyorlar. Burada siz verilerinizi bulundurabiliyorsunuz. Belli bir süreye kadar saklayabiliyorsunuz. Belli bir kapasiteye kadar da istediğiniz her yerden ulaşabiliyorsunuz ya da ulaştırabiliyorsunuz. Saydıklarıma ilaveten bir de Dropbox bu hizmeti veriyor. Onu da kullanabilirsiniz. Diyelim ki siz başka bir şehirde görüntüleri kaydettiniz ve kurguda çalışacak arkadaşınız başka bir yerde. O zaman bulut sistemlerini kullanarak arkadaşlarımıza bu görüntülerin ulaştırılmasını sağlayabiliriz. Görüntüleri paylaşabiliriz. Gelelim kullanabileceğiniz ücretsiz veri aktarım programlarına. Bu programlar sayesinde elimizdeki dosyaları karşı tarafa ya da herhangi bir yere transfer edebiliyoruz. Belli bir süreliğine, belli bir limitli bir zaman içerisinde bu sistemler dosyalarınızı, aktardığınız dosyaları, ki bunlar belki çektiğiniz ham görüntüler ya da belki de çektiğiniz filmin son hali olabilir, herhangi bir fotoğraf olabilir ya da herhangi bir arşiv olabilir. Bunların belli şekilde transfer edilmesini sağlıyorlar. Bu noktada size iki platform önereceğim. Birincisi WeTransfer. WeTransfer 2 GB'a kadar verinizi ücretsiz şekilde gönderiyor. Yaklaşık 5 gün süre boyunca gönderdiğiniz video karşı taraf tarafından alınabiliyor. Burada tek yapmanız gereken şey Gönderici kişinin mail adresini yazmak. O kişi zaten o dosya upload olduğunda, yani gönderildiğinde sisteme o kişiye bir link geliyor. O link vasıtasıyla dosyaları indirebiliyor. Aynı şekilde send gigabyte yani sendgb.com'da kullanılabilir. Bu platformda 5 GB'a kadar gönderi yapabiliyorsunuz. Gelelim sıkça yapılan hatalara. Dosyalarımızı kurgu işimiz bitene kadar hiçbir şekilde silmemeliyiz. Eğer mümkünse dosyalarımız tek bir diskte, harici diskte ya da bir SD kartın içerisinde kalmasında fayda var. Ve tabii ki bilgisayarımızda da eğer bulundurabiliyorsak bulundurmalıyız. Ne zaman ki son sonucu alırız, artık bu filmde bir şey değiştirmeye gerek yoktur. Bu film artık ortaya çıkmıştır deyip YouTube'a ya da başka platformlara yükleriz. O zaman belki o ham dosyaları silebiliriz. Çünkü ham dosyalar yoğun ve çok büyük boyutlu dosyalardır. Ve gerçekten onları arşivlemek kolay değildir. Ama revize almak, herhangi bir üzerine değişiklik yapmak gibi ihtimaller her zaman olduğu için bir süreliğine bekletmek faydalıdır. Aktarım ve depolama ile alakalı bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadar. Başka bir derste görüşmek üzere.